Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kanalda sizlerle neler paylaşmak istiyorum? Ee, bu kanalda e, bilinçaltı dönüşüm tekniklerini paylaşmak istiyorum. Ee, bunlar neler? Ee, birçok teknik var aslında. Ee, Theta Healing, e, kozmik enerji, Access Consciousness, e, ondan sonra e, Gene Gene arınma sistemi e, tekniği, e, sarkaçla terapi, e, kutsal aktivasyonlar e, ve e, E M F dengeleme tekniği, ayrıca e, Sacred Stars Healing tekniği var. Bunlarla ilgili e, seminerler hakkında, seanslar hakkında e, bolca bilgi bulabilirsiniz. E, ve sık sık buraya uğrarsanız e, burada e, videolar paylaşacağım sizlerle. E, dolayısıyla sorularınız varsa buradan cevaplayabilirim. Ayrıca e, benim Instagram ve Facebook hesaplarıma abone olmayı unutmayın. Oralarda da bolca bilgiler var. Ve hepiniz hoş geldiniz diyorum. Görüşmek üzere.